Evet arkadaşlar, bugün size filmimizdeki evleri falan göstereceğim. Titanları göstereceğim. Şimdi başlayalım. Şunları bir şöyle koyayım. Evet, evler bunlar. Ben bir şuradan inersin. Size şimdi göstereyim. Bu bir fabrika zaten. Böyle bir fabrika. Evlerin boyu çok büyük. Onu da söyleyeyim. Ah, şimdi tamam. <coughs> Bakayım. otuz iki santim. yirmi beş santim. Bir de şimdilik şunu da göstereyim de. Bunun daha küçüğünü yapacağım arkadaşlar. Böyle. Burada aynı delik var. Tabii nefes alma şeyi burada. Ama en güzeli burada. Şu ev en güzel ev. Çok büyük değil. İdeal bir boyda. Şimdi bu evleri şöyle uzaktan bir gösterdik. Burada zaten film setimiz gemiler. Şu yukarıda da gemiler var da burada da var. Ve burada da aletler, evler falan var yine. Tekrar gelelim buraya. Şimdi şunlara çıkalım. Bakın böyle evler yaptım şöyle. Bu ilk olarak arkadaşlar Queen Mothra. Şuraya koydum. Queen Mothra. Sirenjov'u biliyorsunuz artık. Bunlar ev arkadaşlar, bakın. Godzilla'ya göre çok güzel ev oldular. Küçük hem de küçükler. Şu zaten magma kaplumbağası. Scar Buffalo. Şu robotu da çevirelim. Godzilla'yı biliyorsunuz. Helikopter. Şimdiki <clears throat> Kumonga.
Bakın buna füze atılınca böyle olacak. Atomik nefes şu. Apex'in yaptığı bir titan. Yine böyle bir titan. Holy Tiger. Bu. Orada da eşyalar var. Burada da. Şu, ay yanlış gösterdim. Burada da arkadaşlar filmimizin kötü karakteri. Şöyle pençeleri, böyle kanatları var. Böyle sivri kuyruğu var. Bu arada filmi çekmeye başladım. Pençeleri var. Hatta size şöyle biraz daha spoiler vereyim. Yelesi var. Yelesi var. Çok büyük. Bu da size sürpriz olsun. Tahmin etmeye çalışın. Ee, bu video hakkında arkadaşlar yorumlarınız e, YouTube yorumları kapatırsa YouTube yorumları kapatırsa arkadaşlar ben başka bir video çekeceğim. O onu kapatmayacaktır. O videoda bu video hakkında söylemek istediklerinizi yazarsınız. Görüşmek üzere.